İtfaiye haftası nedeniyle Manisa Cumhuriyet Meydanı'nda toplanan itfaiyeciler, bir kaza sonrası yaralı vatandaşın kurtarılma anlarını canlandırdı. Gerçeği aratmayan tatbikat sonrası Etv mikrofonlarına konuşan Manisa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanı Gürhan İnal, 2024 yılına göre bu yıl yangınların %20 oranında arttığını söyledi.
Başkanım, İtfaiyeciler Haftası. Burada da güzel bir etkinlik düzenleniyor. Bir tatbikat yapılacak. Neler yapılacak burada ve bu hafta sizin için nasıl geçiyor?
Evet, 25 Eylül 1 Ekim haftası itfaiyecilik haftası olarak geçmekte. Etkinliğimizde burada sergi düzenledik. Eski itfaiyeci, Osmanlı döneminden itfaiyeci, belediyeler açıldıktan sonraki itfaiyelerden başlayarak bizim gittiğimiz büyük olayların burada sergisini göstermekteyiz. Aynı zamanda itfaiye olarak sadece yangınları değil, kurtarma ekipmanlarımızı da burada göstermekteyiz. Kurtarma ekipmanımız çeşitli drone, termal drone'umuz var, onu göstermekteyiz. Ve buna benzer kurtarma, büyük çaplı kurtarma aletlerimiz var. Onları göstermekteyiz. Araçlarımızı da burada sergilemekteyiz. Lazım olan araçlarımızı. Arkadaşlarımız da burada aynı zamanda küçük çocuklarımıza balon, katla kes araçlar, itfaiye boyama kitapları vermekte. Onlara da burada sergilemekteyiz hep beraber. Aynı zamanda dağıtmaktayız. Aynı şekilde de bir itfaiyenin tanıtımı ile ilgili bir anket, geri dönüşümlü bir anket yapıyoruz. O da çok iyi şu an. Vatandaşımız çok güzel uyumlar sağladı. Arkamızda bir aracımız var. O aracımızdan arkamızda küçük bir maket evimiz var. Yangınlara su sıkmakla ilgili yangın çocukları su sıktırıyoruz yangın şeklinde çıkarmış şeklinde. Onları itfaiyeci sevdirmeye çalışıyoruz.
Bütün bunların amacı nedir başkanım?
Bütün bunların amacı itfaiyenin ne iş yaptığını anlatmak ve itfaiyecinin sadece yangından ibaret değil, bütün hatlarıyla, bütün olaylarda nasıl müdahale ettiğini göstermek amacımız, itfaiyemizi tanıtmak.
Bir de itfaiye sürekli gelen çocuklar oluyor okullardan. Onlar da geldiklerinde neler düşünüyor, neler hissediyorlar, nasıl bir tepki veriyorlar onlara?
Çocukların ilk geldiklerinde ve bizim yanımızdan ayrıldıktan sonra itfaiyeci olacaklarını söylüyorlar her zaman. Çünkü çok seviyorlar. Sirenler, kırmızı araçlar, koşuyorlar itfaiyede gördüklerinde. Araçlarımıza bindiriyoruz onları, gezdiriyoruz. Bu şekilde küçük hediyeleri de verince çok hoşlarına gidiyor hepsinin.
Başkanım bir de 6 Şubat 2023'teki depremden sonra, ondan önce de çok yoğundu ama ondan sonra daha da bir yoğun bir göreviniz oldu. Sürekli koşturmaca içerisindesiniz. Bu yazın da yangınlar oldu, özellikle çok arttı Manisa'da. Bu süreçte nasıl geçti sizin için? Bu zorlayıcı süreçte neler yaşadınız?
Evet, 2025 yazı bizim için çok hızlı başladı. Direkt 1 Haziran'da yangınlar başladı mı diyebilirsek evet, hemen başladı. Bütün ekiplerimiz sahadaydık. Hiç duraksız çalıştık. Bazı ekiplerimizi evlerden çağırdık. Bütün araçlarımız yangınlarda, büyük orman yangınları, arazi yangınları, büyük fabrika yangınları da meydana geldi. Havaların ısınması neticesinde ve nem azaldığından dolayı Bütün ekipler canla başla çalıştı. Onlara çok teşekkür ederim ekiplerime. Hepsi birer benim gözümde ve halkın gözünde kahraman. Bunların geri iletişimi çok iyi aldık vatandaşlar. Çok sağ olsunlar.
Bir rakam verecek olursak bugünlere dair ne tür veriler verebilirsiniz bizlere?
Rakamlarını verebileceksek 2024 yılından yaklaşık %20 oranında bir artış gözlenmekte. Son 3 senedir gitgide artarak bu senenin yangın artışı çok fazla oldu ve artmaya da devam etmekte. Önümüzdeki yılın hazırlıklarını şimdiden başladık. Hem araç sayıları çoğaltmak amacından hem personel sayısını çoğaltmak amacıyla.
Peki vatandaşlarımız bu konuda neler yapmalı?
Vatandaşlarımız dikkatli olmalı. Anız yakmamaları gerekiyor. Kaynak, elektrik kaynak yapmamaları gerekiyor, metal kaynağı. Aynı zamanda demir testereleriyle, canavarlarla kesim yapmamaları gerekiyor. Yoksa çok büyük, küçücük yangınlar büyük felaketlere neden olmakta. Evlerinde özellikle elektrik tesisatı ile ilgili sorun varsa onlara bakmaları gerekiyor. Yol kenarlarına, yollara izmarit, sigara izmariti atmamaları gerekiyor. Bunlara dikkat etmeleri gerekiyor.
Malzemeleri çıkartın. İyi misin? Sakin ol, alacağız seni, tamam mı? Bekle biraz. Aç. Haydi. Gelin arkadaşlar. Al kesiciyi. Üstten alta kesip beton kuracağız. Haydi.